Tüm cümlelerim çıplaktı, titriyordu senden önce. Boğazıma düğümlenmiş, çıkmaktan aciz, kifayet arıyorlardı. Sahipsiz, kimliksiz, başıboş dolaşıyorlardı. Beynimde, yüreğimde bazen iki üçü bir araya gelip kelime oluyordu dilimden dökülmeyen. Boğazımda hıçkırık olarak kalıyordu. Onca kelam sırtı sıraya dizilmiş bekliyordu. Sonra sen geldin elinde gökkuşağının tüm renkleri. Cümlelerim anlam kazandı. Dökülüverdi onca sene içime hapis olanlar. Birbiri ardına sıraladım yutkunduğum tüm sözcükleri. En çok da ağzıma seni seviyor yakıştı. Bir de nefesim cümlesi. Şimdi dilimde hece adın ve seni seviyorlar dolaşıyor tüm zerrelerimde. Güzin Ergün Kataroglu.